Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir sabahlamaca videosuyla karşınızdayım. Sabahlamaca videoları çok seviliyor. Ben de çekmeyi çok seviyorum. Boş bir vakit bulmuşken hemen çekeyim dedim. Çünkü biraz ara verdik. O zaman hemen videoya giriş yapalım. Arkadaşlar duştan çıktım. Şimdi size yeni aldığım ürünleri göstereceğim. Dün e-shop'ta yüzde yetmiş beş indirim vardı. Oradan sekiz parça bir şey aldım. Onları ufaktan göstereyim. Ama ürünlere geçmeden önce benim bu klasik rutini yapalım istiyorum. Öncelikle bunu sıkacağım. Ve daha sonrasında bu kremi uygulayacağım uçlara da. Hemen saçımı böyle bir an önce bu bakımları yapayım. O kendi kendine kurusun, bakımları emsin istiyorum çünkü. Bakın ne kadar kolay bir şekilde tarandığını görüyorsunuz zaten. Kayıp gidiyor tarak. Hiçbir şekilde düğüm olmuşluk yok yani. O karmaşıklık anında yok oluyor. İlk bu ürünle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ben bu güneş kremini çok severek kullanıyorum. üç yüz liraydı, iki yüz doksan dokuz lira. Ve hemen stoklamak istedim görünce. Bunun renkleri daha uygundu hatta. Ama ben bu şeffafı sevdiğim için şeffaf aldım. Renkli de alabilirsiniz. Renklisi de iki yüz yetmiş falandı. Bence sudan ucuz bu güneş kremleri için. Diğer ürünümüze geçiyorum. Bu iki kalemden aldım. Tattoo liner'lar. Biri beyaz, biri de böyle fındık kabuğu rengi gibi bir şey yani. Kahverengi diyebiliriz aslında. Beraber açalım hatta. Çok zor açılıyorlar arkadaşlar. İmkansız olasılık oldu bu. Heh. Şu ses. Her şeye bedel. Böyle. Bu da Maybelline New York'un. Bakalım şöyle hemen. Oo, koyu kahverengi. Çok hoş bence. Yumuşacık. Jel kalem diyor ya, gerçekten harika. Yumuşacık. Çok beğendim. Ve şu arka taraftan da açılıyor sanırım. Arkadan ittirmeli arkadaşlar. Asansörlü değil. Bunun biri üç yüz elli beş, biri de yüz kırk üç liraydı. yüz kırk üç lira olan çok uygundu gerçekten. Ama hangisi bilmiyorum arkadaşlar, inanın. Rengine göre fiyatı değişiyormuş. Yani bu fiyatlar varken kaçırmayın derim. Reklam yok. Yeter. Heh. Kapağını çıkardı. Kapağı burada kaldı. Neyse ben onu videodan sonra <laughs> alırım. Size beyazı da göstereyim. Ay kıyamayarak yaptım bunu ama bakın çok güzel görünüyor. Sırf size gösterebilmek için. Sürümü yumuşacık, öyle söyleyeyim size. Daha sonrasında benim maskaram bitmişti. Lash Paradise maskarasını aldım L'Oreal'in. Bu da üç yüz yetmiş küsürdü. Şöyle göstereyim. Dış ambalajı böyle. Sizin için önemli olan fırçası tabii.
Umarım net gösterebilmişimdir. Fırçası da böyleydi. Bakalım deneriz. Hacim, uzatma etkisi falan her şeyi vaat ediyor. Lifter Glaze'lerden aldığım bu renkli dudak balmlarından. Benimki sıfır sıfır dört numarası. Bakın. Kıpkırmızı. Yani direkt sizle denemek istiyorum hatta. Arkadaşlar bence rengi çok güzel. Tam istediğim gibi bir renk. Hem de bunun fiyatını duyunca şok olacaksınız. yüz seksen lira gibi bir fiyatı vardı. Renkten renge fiyatı değişiyordu. Ben en uygun fiyatlısını aldım diyebilirim. Daha sonrasında Maybelline'in Blush It Nudes renkli paletini aldım arkadaşlar. Bunu da hatta beraber açalım. Daha yeni bandrolünü söküyorum. Bu bantlar bitmiyor. Şimdi açabiliriz. Paletin içi çok güzel. Hepsinde ufak ufak sim var. Sadece biri simsiz. O da sanırım alt taban olarak kullanabilmemiz için uygulanmış bir renk. Şu renk arkadaşlar, görebiliyor musunuz? Geri kalan hepsi ufak ufak simli. Ben bu tarz ufak ufak simli renkleri çok seviyorum. Hem pembeler var hem kahverengiler var. Yani günlük hayatta kullanabileceğimiz tüm renkler bu palette var. O yüzden tercih ettim bu rengi. Ve daha sonrasında bu videoda da deneyeceğimiz böyle iki tane maske aldım. Bu on dokuz liraydı. Çok uygundu. Bu da otuz sekiz lira falandı. Ama sizle bu videoda acaba hangisini deneriz? Onu da birazdan göreceksiniz. Birisi kolajenli bir maske, birisi de gözenekleri falan yenileyen peeling etkili bir maske arkadaşlar. Arkadaşlar kamera arkasında silmeyi deneyeyim dedim. Ama bakar mısınız? Asla silinmiyor. Hatta peçeteyle silmeyi denemiştim. Şu an elimle gösteriyorum. Sabitlenen de bir ürünmüş yani bu kalemler. Size de fikir olması açısından göstermek istedim. Video reklam gibi olmaya devam ediyor ama cidden reklam değil. Suyla yıkamaya çalıştım, onunla bile geçmiyor. Yani waterproofmuş diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da almak için düşünenlere bir tavsiye olsun diyeyim. Şimdi saçımı kurutacağım. Şimdi içecek zamanı arkadaşlar. Biraz bir şeyler atıştıracağım, içeceğim. Burada sodamız var, mango ananas. Bu kadar çok muydu ya diyecektim de köpürmesinden kaynaklı çok görünüyor. Hemen pipetimizi de takalım. Pipetsiz olmaz.
İşte bu. Şimdi arkadaşlar biraz dinlenmek istiyorum. Normalde cilt bakımı da yapacağız. Evet. Yani bu akşam cilt bakımı da yapacağız ama biraz dinlenip bir şeyler atıştırırken bir şeyler izlemek istiyorum. Çünkü çok yoruldum. Geldiğimden beri böyle bir işbirliği çekimi, bir video çekimi. Yani o kadar yoruldum ki size anlatamam. O yüzden çiğ çiğ takılacağız şimdi. Burada da annemin yapmış olduğu patlamış mısır var.
Şöyle olacak. Hoş geldiniz başkan şey. Takma da yapmışsınız. Kertenkele mi? Uzun zaman oldu.
Takma falan yok benim. İçeri geçelim.
Arabayı yavaş sür ha. Trafik kuralları mı? Bizim gibiler sanki her kurala uydu bir bu kaldı. Nasıl yani? Ne nasıl? Suikast kuralları işte. Şirketimizin onay...
İsteyen mi oldu?
Arkadaşlar başroldeki çocuk çok yakışıklı.
Doğru söylüyor.
Bakın.
Sevgilisi olan bir kadını gözeteceğini söylememelisin.
Sevgili mi? Nasıl yani?
Bu. Şimdi biraz ara verdim. Oyun oynamak istiyorum aslında. Bende bir tane oyun var. Sherlock Holmes'lu bir oyun. Yani şöyle aslında kayıp nesne bulma oyunu. Onu oynayabilirim çünkü doğal şartlarda şu an başka oyun yok. Valorant var da Valorant oynamayı bıraktım. Yeni oyun arayışın içerisindeyim aslında bakarsanız ama şu an elimde olan bir oyun varken onu değerlendirebiliriz. Çünkü yeni oyun indirecek gücüm yok şu anda. Yani ara ara indiriyorum, böyle bakıyorum. Beğendiklerimi tutuyorum kendimde ama şu son indirdiğim birkaç gün içerisinde hiç beğenmedim oyunları. Annem de bana bir yelek örüyor. Hatta şu an parçalarını görmektesiniz. Onunla uğraşıyor birkaç gündür. Yoğun bir şekilde harıl harıl çalışıyor diyebilirim. Anne ne diyorsun bu konuda?
Bu arada yelek değil, süveter olacak bu. Yani biraz yorucu ama olsun, yapacağız.
Pardon. Pardon, yelek dedim yanlışlıkla. Evet, süveter olacak. Kesinlikle kombinleme yaptığım bir video muhakkak gelecek. O yüzden aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Uzun süre sonra girince oyuna böyle ödüller alıyorum. Birikmişler burada ödüller. Kutular falan. Bunların hepsini açtırıp bitirmek istiyorum aslında ama bayağı uzun sürecek gibi. Kolay değil.
Sonuna geldik sanırım. Başa döndük. Bu neymiş? Anlayamadım. Oynayalım bakalım. Hamlamış olabilirim bu arada. <clears throat> Oynamaya oynamaya eşyaların yerini unuttum haliyle. Bu oydu bu arada yani. Arkadaşlar saat yirmi üç yirmi dört oldu. Ben de edite başladım. Böyle de bir narım var. Görüyor musunuz? Çiçek gibi açtık bunları. Siz nasıl açıyorsunuz bunları? Siz de böyle açıyorsunuzdur. Nasıl açacaksınız? Benim sorduğum da soru mu? Bunun bir tekniği var yani. Onu soruyordum aslında. Tatlı ekşi bir nar. Şimdi elimizde aldığım iki tane yeni maske vardı biliyorsunuz. Onlardan birini kullanacağız. Acaba hangisi?
Ben sayayım mı? O modo, elmada do, iskelede tintin, matmada helikos, kosa kosa kos, İngilivade boz, Fransızca lodos, iki tavuk bir horoz, kırmızı çıktı şansına.
Peki bu tekerlemeyi bilenler var mıydı? Yorumlara yazsın. Red Mask diyor. Narlı hem de. Çok merak ediyorum. Kokusu da nar gibi mi? Ve bunu nereden ve nasıl açacağız? Tamam, şurada çentik varmış. Alt tarafa attıkları için fark etmemişim. Ben açamadım. Biraz sert de.
Alt notalarında var nar kokusu. <laughs> Ve tabii ki Red Mask diyordu ama asla öyle çıkmıyor. Bir kere daha böyle denemiştik. Red Mask yazıyordu ama kırmızı çıkmamıştı. Arkadaşlar bayağı bol. Hani bir şişe değerinde maskeler olur ya, bu da onun gibi aynı. Bir şişeyi yüzüme boca edecekmişim gibi hissediyorum. Arkadaşlar gözüm kapandı da. <laughs> Maske tabii ki de biraz büyük geliyor her seferinde olduğu gibi. Çünkü yüzüm ince arkadaşlar. Slim fit olunca gülemiyorum. Siz benim yerime de gülün. Bunun içinde hala maske var yani. Bakar mısınız? Hala çıkıyor. Bunu da boynunuza sürebilirsiniz. Paketin içinde kalanları. Arkadaşlar maske yüzümdeyken kitap okumaya geçeceğim şimdi. Biraz da kitap okuyarak vakit geçireceğim. bir iki saat kadar kitap okuyacağız. Maskemizi çıkaralım. Bayağı kurudu. Oo, burada daha yoğun. Bayağı yoğun bir maske. Böyle. <laughs> Gerçekten. Neredeyse içinden bir şişe serum çıktı. Size öyle söyleyeyim. Maske kurumuştu ama cildimde o kadar serum bırakmış ki biraz da cildimin kuruması gerekecek. Şu anda saat sıfır sıfır kırk sekiz. Cildim maskeyi emdikten sonra bakar mısınız? Çok güzel ve pürüzsüz duruyor. Ay arkadaşlar bayıldım ben bu maskeye. Maşallah deyin ama nazar değmesin. Şimdi ben size okuduğum kitaptan bahsedeceğim biraz. Beyza Alkoç'un Bul Beni kitabı. Uzun süredir kitap okumuyordum. Yaklaşık uzunca bir süre, hatta yaklaşık zamanını bile veremiyorum. Aylardır kitap okumuyordum. Ve böyle çıtır çerez, hani çok kafa yormayacağım. Gençlik romanı okumak istediğim için bu kitaba başladım. Şu anda da yüz otuz üçüncü sayfadayım. Yani çok ilerleyemedim daha. Ama gayet güzel ilerliyor. Bir tane başrol kızımız var. O kızımızın en yakın çocukluk arkadaşı kayboluyor. Ortadan bir anda kayboluyor. Hani en sonunda bu kızla tartıştığı görüldüğü için kız tabii ki de birinci şüpheli olarak konumlandırılıyor. Ama sürekli aranıyor ediyor. Hiçbir iz, hiçbir şey bulunamıyor. Ve hani bir aydır kayıp. Daha sonrasında şu an hatta dört ay oldu. dört aydır kayıp. Çünkü kızımız üç ay boyunca Madrid'e gitti. Çünkü annesi dedi ki seni biraz dedi bu ortamdan, atmosferden uzaklaştıracağım dedi. Çünkü sana iyi gelmiyor dedi. Kıza gerçekten iyi gelmiyordu o atmosfer. Bir de sınav senesi olduğu için biraz kafasını dağıtmak için, biraz da orada kendini tüm her şeyden soyutlamak için gitti. Çünkü bir aydır bulunamıyor. Artık insanların umudu da kalmadı yani. En sonunda tabii ki çocuktan ufak tefek izler bulunmuştu. Ama yine de kötü izlerdi onlar. Söylemeyeceğim, spoiler vermeyeceğim. O şekilde devam ediyor. Şu anda da hani herkes umudunu kesmiş durumda. Kızımız sınava girdi. dört ay geçti yani. Çocukluk arkadaşı kaybolalı. Bakalım neler olacak. Kitabın ismi Bul Beni. Bence bulunacak çocuk hatta. Yaşıyor bir şekilde bulunacak diye umut ediyorum. Beyza Alkoç'u da kestiremiyorum. Bilemiyorum nasıl yapar ama bence bulunacak karakter. Bakalım. Yani böyle devam ediyor arkadaşlar dediğim gibi. Böyle bir kitap aslında sürüklüyor. Gençlik romanı arayışındaysanız bu kitaba bir şans verebilirsiniz diyebilirim. Ben de birçok gençlik romanı var. Ve ilk elime gelen bu olduğu için buna başladım. Aslında bir sürü kitabım var okunmamış kitaplığımda, kütüphanemde çok fazla kitap var. Ne yapacağım bilmiyorum. Sırayla onları da okuyacağım gibi duruyor. En azından bu reading slump'tan çıkmış olurum yani gençlik romanları okuyarak. Tabii ki ara ara farklı romanlar da okumak gerekiyor. Ben biraz daha kitap okudum arkadaşlar. Ekranın kirliliğine bakmayın. Işık altında o kadar belli oluyor ki normalde bu kadar belli olmuyor. Şimdi saatlerimiz iki on dokuz. Hala iki saatimiz falan var yaklaşık. Şimdi bilin bakalım kimin vlogunu izlemeye başladım. Evet, Buket. Genel olarak Buket'in bu vloglarını çok seviyorum. İşte Buket in Paris, Buket in London falan gibi o tarz serilerini çok seviyorum. Yani biraz da bu videoda overthinkleyeceğim. Ondan sonrasında bakarız. sıfır üç sıfır dört oldu saatlerimiz. Yani gerçekten iyi vakit geçirdim YouTube'da. Sırada saç sosisi var. Aklıma bu geldi. Dedim ki ben bu saç sosisini daha önce denemedim. Aldım ama deneyemedim. Yani bunu deneyeceğiz şimdi. Hep beraber. Hatta bundan iki tane olması gerekiyor diye hatırlıyorum ama bir tane var şu an, kaybetmiş olabilirim. Bir de bu setin tokasıydı bu. Bunu bu arada Eclipso markası olması lazım. Gratis'ten almıştım arkadaşlar. Bulabilirsiniz. Kıskaçla tutturacağım.
Pek tutturabildiğim söylenemez. Saracağım bunları böyle. Tutam tutam sarmanız gerekiyor azar azar alıp. <laughs> Çok komik oldu bu. Umarım yarın güzel olur. Yoksa yani bu video fail oldu diyeceğim gerçekten. Yeter.
Bence o uzun saçlılar için üretilmiş olabilir mi o?
Saatlerimiz de yaklaşık üç buçuk civarı oldu. Gerçekten çok uykum geliyor ama ezan da yaklaşık bir saate okunur diye düşünüyorum. Gerçekten de öyle oldu. Hatta ben gün doğumunu bile gördüm. Çünkü bizim burada gün çabuk ağrıyor arkadaşlar. Gün doğumunu da size böyle çekmiş bulundum. Çok uykuluydum, o yüzden kendimi gösteremiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Daha fazla bu tarz video gelsin mi, ne dersiniz?